İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizler arkadaşlarım bir Aslan burcuna bakacağım. Aslanlarda neler var neler yok yorumlayalım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün iki Nisan Pazar günü arkadaşlarım. Bakalım neler çıkacak niyetinizde aslanlar. Bu hafta bir para bekliyorsunuz sanki. Bu hafta bir paranız elinize geçecek. Bir soğuk rüzgarlar esiyor hanenizin içinde sanki. Hanenizin içinde mutlu olarak görmüyorum sizi. Uzaklaşmak için yer arıyorsunuz ya da bir işle alakalı şehir dışına gidip orada yaşamaya da başlayabilirsiniz. Hayatta tek başınıza bırakılmış gibi hissediyorsunuz kendinizi. Bakın burada ama güvendiğiniz bir kişiler de var ama sonuna kadar kapılarını aralayacaklar bunlar. Onun da bir zamanı var. Eğer ki o kişiye böyle bir zaman verirseniz, zaman isterseniz, zaman olayı bir iki ay koyarsanız her şey rayına oturacak. Yüklü yüklü paralarınız gelecek. Sizin unuttuğunuz veya hatırlamadığınız veya aklınıza gelmediğiniz yerlerden bir paralar, yaza doğru bir paralar gelecek. Sekizli vakitte bir mutluluğunuz var. Bir tane olgun bir erkek, bir tane de bir bayan ama eş değilsiniz. Kan bağınız olan bir kişiyle bir yere doğru ilerliyorsunuz. Sizi böyle size aslında ispat etmeye çalıştığı bir şeyler var. E, düşündüğünüz kişinin e, bir şeyleri ispat edip karşınıza işte ben buradayım diye çıkmak istiyor aslında. Sizin de iki dudağınızdan çıkacak kelime karşı tarafın için çok çok önemli olacak. Beklentilerinizi net ve açık bir şekilde söyleyebileceksiniz. Kayırdığınız bir kişiler var. Yani bunların sonu ne olacak? Ne yapabilirim, ne edebilirim diye belki de oğlunuz, kızın, kızınız için de düşünüyor olabilirsiniz. Şehir dışından gelecek miras olaylarınız var. İki kişi bu konuda telefonla uzun uzun görüşme yapacaksınız. Bir de pazarlık gibi bir olayınız olacak. Gözü telefonda olan bir kişi var. Ee, sizden gelecek telefonu bekliyor. Çok fazla içinize kapatmışsınız bu ara kendinizi biriniz. Biriniz de inadına böyle bir sosyalleşiyorsunuz. Bir arkadaşlarınızın yanına, akrabalarının yanına, akrabalarınızın yanına gideceksiniz. Küslükler var. Hanenin içinde birazcık fazla küslükleriniz var. Yani annelerle, babalarla veya sizsiniz oğlunuzla ya da kızınızla bir küslükler olabilir, kırgınlıklar var. Bir şeyleri tamir etme yoluna gireceksiniz.
Sevgisini bir türlü atamadığınız bir kişi var kalbinizden. Bir türlü unutamıyorsunuz onu. Ama bu kişi de nasıl diyeyim e, imkansız da değil ama e, bir şeyler oturduktan sonra olumlu yönde görüyorum ben bu aşk olayınızı. Sadece bir buluşmak tekrardan bir kıvılcım olayı olacak, alevlenme olayı olacak. Bakın alacağınız birkaç eksikleriniz var. Birkaç eksikleriniz e, alacaksınız. E, tamamlama olacak. Yani e, eksiklerinizi hanenizin içine taşıyacaksınız böyle. Kafanızdaki o soru işaretleri de gidecek. Size böyle bir e, farklı bir hesaptan da olabilir. Başka bir sosyal ağdan da olabilir. Ulaşmaya çalışacak bir kişi var. Ya da direkt başka bir numaradan da arayabilir, size söyleyeyim. Sesinizi duymak isteyen bir kişi var çünkü. Sesinizi duymak isteyen bir kişi var. Hep üzüntüler bu ara üst üste geldi diyorsunuz. Sanki üzüntüler üst üste geldi ama bu üzüntüleri atacaksınız üstünüzden. Bir para birikimi yapacaksınız. Ufak tefek, sizin elinizde de çok para durmuyor ama ufak tefek e, para birikimi yapacaksınız. E, kafanızda bir şeyler var. Bir beyaz bir kağıt geldikten sonra yüreğinize bir su serpilecek sizin. Yani o beyaz kağıt gelecek ama para kağıdı gibi. Yani para mı çekeceksiniz, emekli kağıdınız mı, yoksa evlenme kağıdınız mı? Yani evlendikten sonra mı artık o kişi size verimli olacak? Yani bu beyaz bir kağıdın üstünde bir sevinciniz olacak. Biriniz böyle artık boşanmanın eşiğine gelmişsiniz. Bu iş bitsin diye bakıyorsunuz. Hiç kimse kimsenin birbirinde gözü yok artık yani. İki tarafta sevgisi bitmiş gibi. Ama koşturtturmayı seven de bir kişi var. Yani sizi hep yalvarsın isteyen bir kişi var karşınızda. Siz alttan aldırırsanız bu aşk olayınız devam edecek. Eşyalarınız toplu çıkmış. Ev değiştirebilirsiniz ama bu üçlü vakiti gösteriyor. Yani üç ay, üç hafta e, taşınma olayınız da olabilir. Bir başkalarının eline bakmak istemiyorsunuz artık. Yani kendi ayaklarımın üstünde durayım. Maddi yönden başka bir şey istemiyorum diyorsunuz. Bir dişçi koltuğu gibi bir koltuk, koltuk çıkmış. Ya dişçiye gideceksiniz ya da diş yaptıracaksınız ya da çektireceksiniz. Size söyleyeyim. Bir arkadaşınızı veya dostunuzu gördüğünüz veya konuştuğunuz için çok sevineceksiniz. Tam bir koç kafası çıkmış. Bir siz biriniz evlendikten sonra adadınız bunu. Mutlaka adadınız, çıkmaz yoksa. Ee, şey bir kurban adağınız var. Bu da evlendikten sonra kesilecek.
Sizin kapınızın önünden gelip geçen bir kişi var. Aslında sizin hiç farkında bile değilsiniz. Işığınıza bakıyor bu kişi hep. Yani evde mi değil mi belki konuşmaya cesaret edemiyor ama sizin evde olup olmadığınızda kontrol eden bir kişi. Anlamak istemeyen bir kişi var karşınızda. Bir şeyler anlatıyorsunuz ama anlamak istemiyor bu kişi sizi. Üçlü bir konuşmanız olacak aile içi ve arkadaşlarınızla. Önemli kararlar alacaksınız. Üç ortaklı bir şey de olabilir bu. Kalbinize sanki böyle bıçağı sokmuş sokmuş çıkartmış, canınızı acıtmış, yüreğinizi acıtmış bir kişi var ama Allah bildiği gibi yapsın onu demişsiniz. Hep bir şeyler başınıza kakılıyor. Memnun edemediğiniz hayatınızda bir kişi var. Çünkü burada bir ağaç kakan çıkmış gördüğünüz gibi. Sanki bir şeyler başınıza kakılıyor. Bir balonlar, sanki balonlar var. Ee, bir mutlu etmek için bir kişi size uğraşacak. Ee, birinizin de aranızda böyle bir kırılganlıklar var, soğukluklar girmiş ama fazla uzatmadan hemen iletişime geçiyorsunuz zaten bir kırgınlıklar olduğu için. Hani hemen fazla süreyi uzatmıyorsunuz. Süre hani biraz çok fazla çok süre e, sevgi olayını bitiriyor. Hemen bir iki güne barışma olayınız oluyor sizin. Sevilmediğinizi anladığınız anda, bu beni sevmiyor dediğiniz anda kalbinizden söküp atıyorsunuz onu. Size sevgisizlik, muhabbetsizlik iyi gelmiyor. Bu hafta birazcık arkadaşlarınızla geçireceksiniz. İki, bir arabaya biniyorsunuz sanki açık renk bir arabaya doğru ilerliyorsunuz. Cüzdanınızdan ufak tefek bir paralar vereceksiniz birine. Sonradan sonradan bir şeyleri duyuyorsunuz siz. Sırları e, veya ne bileyim hani arkanızdan iş çevirmeleri. Sonradan en son duyan kulağınıza sizin e, sorudan sonradan geliyor, üzülüyorsunuz. Bu, bu gözyaşınız hemen burada akıveriyor. Çok duygusalsınız. Ama çok rahatsızlıklarınız da var. Hep böyle kontrol için gideceksiniz. Hep gideceksiniz ama bu da bir hani önlem amaçlı da olabilir. Size böyle hediyeler hazırlayan bir tane arkadaş, arkadaş gibi gördüm ben, bir dost gibi gördüm ama hediyeler getirecek bir kişi var. Bir tane dostunuz var ki onu hiç kaybetmeyeceksiniz. Çünkü bunun hiçbir şekilde size zararı olmaz. Maddi manevi çok durumu iyi ama iyilikten başka ve maddi destekten başka hiçbir şey görmezsiniz bu kişiden. Yani böyle bir kalbi fesat bir kişi değil. Durumu düzgün hem de hiçbir şeyi sakınmayan bir kişi. Kapılarını sonuna kadar aralamış. İşle alakalı hiçbir kaygılarınız kalmayacak. Kendinizi hiç boşuna sıkmayın.
Bir yerleri kazıyorsunuz, sanki toprak size iyi geliyor. Yani saksıda bir şeyler mi ekiyorsunuz yoksa bahçeniz var da bir şeyler mi ekiyorsunuz? Sanki bir kürek çıkmış bir yerleri kazıyorsunuz ama o toprak size çok enerjinizi alıyor ve çok iyi geliyor. Ruhen çok rahatlıyorsunuz siz. Hani e, kimisi denizden hoşlanır, kimisi topraktan hoşlanır ama sizin bir e, toprağa karşı zaafınız var diyeyim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi de tüm yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.